Bölünen sadece uykularım olsa, sessiz çığlıklarımın içinde kayboluyorum. Yolumu bulamıyorum. Pusulam bozulmuş aşk denizinde huzur dolu buğulu gözlerin ve dünyalar tatlısı tebessümün geliyor. Azıcık da olsa gülümsetiyor cansızlığımı, sensizliğimi. Bazen yoruluyorum seni düşünürken. Bazen bitkin düşünüyorum kendimi. Ama senin varlığın her şeyi bir anda güzel kılıyor küçük dünyamda benim. Diyorsun ya, kıymetimi bil özlersin diye, çok özlersin diye. Ben çok özlüyorum işte. İnsan kalbinde birini severmiş. Kalbinde birini saklarmış. Benim kalbim sensiz olunca beni taşımıyor. Aşk seviyorum demiş ya Mevlana. Kalp midir insana sev diyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı? Yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Fark etmiyor. Yokluğunda mum gibi eriyorum. Yokluğun yakıyor beni. Sensizlik ateşi dağılıyor ciğerlerimi. Sen benim en kıymetlimsin. En gerçeğimsin. Tükenmeyenimsin. Eskimeyenimsin.
Sen benim en gerçeğimsin. Kuytu köşelerimsin. Arka bahçemsin. Düşe kalka çocukluğumu ilkten yaşadığım, düştüğümde dizlerimin hiç acımadığı. Sen benim en derinimsin. Sen benim en güzel derdimsin.